Sevgili misafirler, şimdi koromuza eşlik edecek saz sanatçılarını tanıyalım. Alkışlarınızla Bağlama Mehmet Kalın, Bağlama Muzaffer Durmaz, Kabak Kemani Sabri Süren, Bağlama Özgür Deniz, Ritim Hasan Balkan, Bendir Süheyl Ercan ve alkışlarınızla koro şefi Vedat Bay. Dört yanı yurdumun ayrı bir değer. Her yedi bölgesi başka bir güzel. Uğruna ölüme gitmeye değer. Canımsın, kanımsın güzel Türkiye'm. Şimdi koromuz güzel ülkemizin, güzel Türkiye'mizin değişik yörelerinden sizlere bir demet türkü sunacaklar. Sırasıyla yine gam yükünün kervanı geldi. Yüce dağ başında yanar bir ışık ve Malatya yöresinden Kara Tren Gelmez Ola.